Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Among Us videosu çekmek istedim. Çekiyorum da. Eğer bu videoya arkadaşlar beş like'tan fazla like sayısı gelirse Brawl Stars çekeceğim. Hadi bakalım, like'ınızı şimdiden atın. Bakalım imposter mı olacağız? İnşallah imposter oluruz. Evet, bakıyorum. İşte bu, imposter olduk arkadaşlar. Güzel oynamaya çalışacağız. Hadi bakalım. İlk önce bir kamera odasına gideceğim. Şöyle bir elektrikleri keselim mi? Aa, kesemiyoruz. Şunu bir alayım ben. Güzel. Evet, ilk kilimizi aldık bile. <laughs> İşte bu. Dakika bir gol bir arkadaşlar. Kazandık. Evet arkadaşlar, az önce çok hızlı bir şekilde kazandım. Nasıl oldu anlamadım. Bakalım yine imposter mı olacağız? Oha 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 adım oha arkadaşlar, hileyi gördünüz mü? Bu ne lan? Abi adımı değiştirdi. Bir şey yaptı. Ben böyle şey görmedim. Oha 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 oha. Ne oluyor lan? Abi kim hile kullanıyor? Az önce de çok garip şeyler oldu. Allah Allah. Bak ya, çok güzel. Neyse. Yine imposter olursam. Heh, sonunda ya. Abi az önce çok değişik şeyler oldu. İlk, hele şu ilk baştaki, ilk başta ne oldu gördünüz siz de. Oha ya, niye basıyorsunuz? İlk başta adamı red imposter yaptı. Birilerini kesti adam. Çok garip şeyler oluyor. Allah'ım yarabbim. Hu kim? Hu yazalım lan, çıkmayın oyundan, çıkmayın çıkmayın. Allahümme salli ya. Abi yani az önce olanlar kimseye olmamıştır bence. Eğer size de olmuşsa arkadaşlar, böyle şeyler size de olduysa yorumlara yazın. Haberdar edin beni de. Yarabbim. Arkadaşlar eğer e, dediğim gibi beş like'tan fazla like sayısı gelirse yeni video hemen yarın sizlerle birlikte olacak.
<sighs> Bakalım. Hadi artık ama beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Bence arkadaşlar Rose. Attım ama kesin o ya. Kesin. Hem rengi kırmızı bir çağrıştırma olabilir. Hem de onu gördüm galiba. Bilmiyorum. Skip yazıyor. Lan oğlum. Bırakmayın bizi tek. Herkes çıkıyor arkadaşlar. Bakalım. Arkadaşlar bu arada e, ikinci videomda Among Us videosunun hileli Among Us nasıl indirilir videosu çekeceğim. Ben de daha denemedim. Sizlerle birlikte videoda deneyelim dedim. Ee, iyi etmişim değil mi? Among Us'ın hilesi varmış. Böyle istediğin şeyi yapabiliyorsun. İstediğin kadar impostor. Oha! Çok güzel lan. Galiba şunda hile var. Kıyafeti falan da çok güzel. Abi renk değiştirme çok iyi. Ben de yapacağım. Arkadaşlar o yüzden like atmayı unutmayın. Abone de olun. otuz aboneyi bir geçelim ya. Bir keyfimiz yerine gelsin. Şu an güzel gidiyoruz. Evet. Şu adamdan şüpheliyim. Kesin o imposter. Nadia. Ne yapıyorsun? Şunu bir yapalım. Bu kadar basit bu da ya. Evet. Şöyle gidelim bakalım. Şuna. Bu nasıl yapılıyordu? Ha şöyle. Bu kadar basit. Aha ben dedim. Kaybettik. Hadi bir el daha atalım. Evet arkadaşlar tüm hızımızla devam ediyoruz. Bir maça daha girdim. Rengimi turuncu yapayım. Kafama da şunu alayım. Olmuş, öyle diyorlar. Bilmiyorum ama. İnşallah imposter oluruz. Ama hile kullanmayın abi. Çıkmayın da maçtan. Güzelce oynayalım gidelim. Hadi bakalım. Biliyordum. Masum olduk. Ama az önce arkadaşlar videonun başlarında inanılmaz şeyler oldu. Red Imposter oldu adım. Ya da ben öyle gördüm bilmiyorum. Oyun hemen bitti, hemen kazanmış olduk. Lan. Hep oraya gittiğimde basıyorlar şu butona. Oha. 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 Yuh ama yuh. Yuh yani. Imposter olana kadar videoyu devam ettireceğim arkadaşlar. Hadi. Hadi bakalım. Bir imposter yapma.
Hadi hadi. Arkadaşlar dediğim gibi e, yakın bir zamanda Among Us'ın hilelisini göstereceğim. Among Us hile nasıl indirilir e, onu söyleyeceğim size. O yüzden like atın. Bu videoya beş like'tan fazla like sayısı gelsin. Atayım hemen. Evet, bir başlayamadık. Evet arkadaşlar, tüm hızımızla devam ediyoruz. Hadi ne olur imposter olayım. Yine kim çıktı Allah aşkına ya. Oha! Error verdi galiba. Arada bir böyle error veriyor. Hadi ama bir tanesine girelim, imposter olalım hadi. Error da vermesin bir zahmet. Ben ne yapacağım lan? Şöyle şunu da giyelim. Ah, ya da çiçek koyacağım. Çiçek hiç koymadım arkadaşlar. Nya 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 kız zannetsinler. Evet başlıyoruz. Ne olur bir sorun olmasın. Ne olur bak. Ya. Evet. Biliyordum ben. Biliyordum. Hadi bakalım. Bunu da oynayalım. Videoyu bitireceğim. Arkadaşlar dediğim gibi like atmayı unutmayın sakın. Among Us hilesini çekmeyi düşünüyorum. O yüzden like butonunu kırın. Hadi bakalım şuradan. Bak ya, kim basıyor şuna boş boş ya. Basmayın. Evet. Oha. Aferin lan size, hemen oy veriyorsunuz. Böyle olunca çok seviniyorum. Hile de yok. Hadi şuna verdim. Alda Alf Alf'da beyazda verdim arkadaşlar oyumu. Purple mı? Purple. Bu mu? Emin misin? Red red. Herkes bir renk söylüyor. Bu ne ya? O en çok o mora gelmiş oy. Bakalım o impostor mu? O impostorsa çok güzel olacak. Ne oldu lan? Bu ne demek? Bu ne demek? Biri anlatsın bana. En çok oy ona gitti. Neden elenmedi? Neyse. Bak şu kesinlikle bu ya. A B C sensin. Bir de yalan atıyor. <gasps> Allah kahretmesin. Evet arkadaşlar, videoyu ben burada bitireyim. Like atmayı unutmayın. Eğer bu video beş like'tan fazla like sayısı gelirse Among Us'ın hilesi nasıl yapılır onu göstereceğim. Hepinize görüşmek üzere.